Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Bilal Başkapan. Bugün sizlerle beraber lüks bir villa yapımını göstereceğim arkadaşlar sizlere. İlk olarak envanterimize girdiğimiz zaman şurada inşaat kısmından betonlardan beyaz beton alıyorsunuz arkadaşlar. Sonra kapılardan koyu meşe kapısı alıyorsunuz arkadaşlar. Kalaslardan ise meşe ağacı tahtasını alıyorsunuz arkadaşlar. Ve de arkadaşlar merdiven almanız lazım. Merdivenlerden normal merdiven arkadaşlar çıkmamız gereken merdivenlerden ise pürüzsüz kuvars merdiveni alıyorsunuz arkadaşlar. Onunla beraber camlardan açık mavi boyalı cam ve de arkadaşlar küçük mavi açık mavi boyalı cam levha alıyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar inşaatımıza başlayacağız arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sonra arkadaşlar 3'e 3 yapıp arkadaşlar şöyle bir alan yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunun hemen yanına meşe tahtası koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve koyu meşe kapısını yerleştiriyorsunuz. Ondan önce ise koyu meşe kapısını yerleştirmeden önce ise koyu meşe kapısının altına yani meşe ağaç tahtasını koyuyorsunuz arkadaşlar ve koyu meşe kapısını koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar içeri girdikten sonra ise şuradan tam olarak 7 tane sayıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane saydıktan sonra ise arkadaşlar şu kısma beton döşüyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar E'ye bastıktan sonra ise basamaklardan meşe ağacı basamağını alıyorsunuz arkadaşlar. Meşe ağacı basamağını buraya döşüyorsunuz. İlk koyduğumuz yer yere koymamız lazım. Sonrakine ise ikinci bloğun en alt katmanına koymamız lazım. Böyle bir görünüşe sahip çıkması lazım. Sonra arkadaşlar buradan tam olarak iki tane koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan ise 1, 2, 3 tane de buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve 3 tane de bu kısım oluyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu kısmı kırıyorsunuz ve böyle bir şey elde ediyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar devam ediyorsunuz koymaya.
Tam olarak buraya 4 tane yerleştiriyorsunuz. 4 tane yerleştirdikten sonra ise basamağı koyduktan ilerliyorsunuz. Tam olarak ilerleme sayısı ise arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. İlerleme sayısı ise tam olarak 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ilerledikten sonra ise şuraya bir tane şey koyuyorsunuz. Ve 2 tane de buraya ilerletiyorsunuz. 3 tane affedersiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar pürüzsüz kuars merdivenini buraya ters olacak şekilde koymanız lazım. Ve yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir görünüşüme sahip olması lazım. L şeklinde bir görünüm arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu kısımları kırıyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu kısımları kırıyorsunuz ve beyaz betonla kapatıyorsunuz. Bu kısımları beyaz betonla kapattıktan sonra ise bu kısmı ise meşe ağacı tahtası ile kapatıyorsunuz arkadaşlar. Şu kısma koymanız lazım. Ve arkadaşlar bu kısımları kırıyorsunuz. Alt katmanda kalan kısımları. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yapıyorsunuz. Ve meşe ağacı tahtasını koymaya başlıyorsunuz arkadaşlar. Böyle koyduktan sonra ise arkadaşlar yukarı doğru bakıyorsunuz ve çatısını da bu meşe ağacı tahtası ile kapatıyorsunuz. Arkadaşlar bundan sonraki işlemimiz ise 3 katı yapmak olacak. Evet arkadaşlar böyle yapıyorsunuz bu kısmı. Sonra arkadaşlar 3 tane saydıktan sonra ise arkadaşlar şu çatıda 1, 2 ve 3 tane saydıktan sonra ise 3 tane basamak koyup arkadaşlar normal beyaz beton koyduktan sonra ise 3 kat yukarı çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Şöyle görünmesi lazım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu kısmı şöyle yapıyorsunuz. Ve de arkadaşlar şu kısım betonla kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ve de arkadaşlar devam ediyoruz. Aynı hizada olması lazım arkadaşlar. Evet. Sonra arkadaşlar bu kısmı ilerletiyorsunuz. Ve ama burada arkadaşlar bir basamak daha ilerletiyorsunuz. Yani bir blok daha ilerletiyorsunuz. Sonra bunları birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Affedersiniz arkadaşlar. Böyle birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Birleştirdikten sonra ise arkadaşlar hemen şu kısımları açık mavi boyalı camla kapatıyorsunuz iki kısmını. Ve sonra buraya koyu meşe kapısını yerleştiriyorsunuz. Koyu meşe kapısını yerleştiriyorsunuz arkadaşlar. Geri kalan kısımları ise açık mavi boyalı cam levha ile kapatıyorsunuz arkadaşlar. Hemen yapmaya devam edelim. Arkadaşlar burada bir sürü kez yanlış yapabilirsiniz. Burada yanlış yapmamın püf noktası ise artı noktasını cam levhayla aynı noktaya getirmek. Yani arkadaşlar şöyle dibine girerek yaparsanız yanlış sayınız azalır. Ve arkadaşlar bu kısmı yaptıktan sonra ise balkonu yapıyorsunuz arkadaşlar. Balkonu yapmaya devam ediyorsunuz. Ve arkadaşlar balkonu da böyle yapmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve de üst kısmını beyaz beton ile kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısmının üst kısmını. Üst katının üst kısmını, çatısını yani. Böyle devam ediyorsunuz arkadaşlar. Böyle devam ederken arkadaşlar şu kısım şöyle görünmesi lazım. Villamız böyle görünüyor arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bu kısımları da cam levha ile kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu kısımları cam levha ile kapatmak önemli bir kısım arkadaşlar. Yoksa çok kötü bir görünüş oluyor. Dibine girerek dediğim gibi yaparsanız daha az yanlış yaparsınız. Yani bu kısımları falan. Hemen arkadaşlar bu kısımları da yapmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar.
Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere bu kısım şöyle görünüyor. Ve kapıyı açtıktan sonra ise şu tek bloklu kısım var ya arkadaşlar, iki bloklu. Onun üstünü kırıyorsunuz arkadaşlar. Ve o kısma merdiven, normal hani merdivenimiz var arkadaşlar. Onu koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu kısma onu koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar şu kısımlara eğer ışıklandırmak istiyorsanız meşale yardımıyla ışıklandırabilirsiniz. Ben meşaleyle ışıklandıracağım. Şuradan meşale. Meşaleyi alıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu iki kısmına koymak istedim arkadaşlar. Hemen şu kısmını açalım arkadaşlar. Hemen şu kısımlara, şu kısma, şu kısma ve şu kısma koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kısma koyuyorsunuz. Sonra arkadaşlar şu kısma, şu kısma koyuyorsunuz. Ve arkadaşlar böyle ışıklandırmış olabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz yerlere de koyabilirsiniz. Şöyle. Sonra arkadaşlar bu kısmına da, dış kısmına da şu iki kısmına, kapının iki kısmına koyuyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber modern bir villa yapımını gösterdim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi eğlenceler.